Evet, ünlü Türk manken Hollywood'a gidiyor. Tebrik ediyoruz biz de.
Yürekten tebrik ediyoruz. Bizim için büyük bir gurur bu. Teklifler gitmiş. Ne güzel ya Hollywood'da bak.
Bu
Hollywood'da oyuncu açığı var.
<laughs> Çağatay Ulusoy'un dizisi yurt dışında da yayınlanıyor biliyorsun. Paralı bir platformda şu an dünyaca ünlü 130 milyon üyesi olan bir platformda yayınlanıyor dünya çapında.
Evet.
Ve İspanyol basını çok beğenmiş. Senaryo çok klasik demişler. Gerçekten hani süper gücü olan kişilere alıştık zaten.
Türkiye için biraz sıkıntılı bir senaryo ama yani.
Evet.
Fantastik bir senaryo.
Ama konu için sıradan ama senaryo çok iyi demişler.
Hı.
Senaristleri övmüşler.
Oo, zaten senarist projeyi alır ya da bırakır.
Ya. Heh.
Senaryo dünyadaki en önemli şeylerden bir tanesi dizi ve film açısından.
Aynen öyle.
Biz de yürekten tebrik ediyoruz Can Bolat'ı.
Can Bolat'ı tebrik ediyoruz. Buradan da Çağatay Ulusoy'a geçiyoruz.
Okan Can Bolat.
Allah, Çağatay Ulusoy, Ayça Ayşin. Olay sahneye geçemeyeceğiz tabii, değil mi? Veremiyoruz. İki tane resim verebiliriz diyor. Emin misin fotoğraf? İki tane fotoğraf. Ha, bu tamam, bunda bir şey yok.
Bunun sonrası mı olay?
Sonrası felaket ama şimdi altına işte gene insanlar yazmışlar yazmışlar. Evet, şöyle bir gerçek var Bircan. Paralı platform. İstersen paranı verirsin, izlersin. İstemezsen izlemezsin. Çok cesur sahneler. Öpüşme sahnelerinden ziyade daha ağır, yani şeye geçiyorlar. Bayağı ağır sahneler. <laughs> Valla ama Çağatay'ın sevgilisi hoş görmüş. Bize o yüzden susmak düşer.
Çağatay'ın sevgilisi kim? Sarışın mı?
Duygu Sarışın. Demek ki o da itiraf ediyor. Bak Çağatay diyor ki sevgilim hoş gördü diyor. Sevgilim için sıkıntı yok diyor. Sevgilisi olduğunu da kabul ediyor. Ayça'nın sevgilisi yok.
Sevgilisi oyuncu zaten.
Evet, zaten kabul edilebilecek şeyler.
Ayça zaten sevgilisi yok.
Ama biz mesela hep ne de sıkıntı duyuyoruz? Çocukların daha kolay ulaşabileceği platformlar var. YouTube gibi işte hemen ulaşabiliyorlar. Bizim sıkıntımız oydu. O yüzden bu sahneleri çekiyorlar. Para veren, yaşı eren evet izleyebilir.
Burada çocukların pek işi yok. Evet, evet doğru.
O yüzden de senaryoda gerekiyorsa da normal hayatın içinde var mı?
Doğru.
Var. Oyuncu bunlar olacak ama senin şöyle bir iddian var. Dizilerde yakınlaşıyorlar, sevgili oluyorlar diyorsun.
Sonrasında parmaklarında kokular kalıyor, eve gidiyorsun. Haydi sahne bir daha çekiliyor.
O ne demek? <laughs> O ne demek?
<laughs> Yani şu demek, bu kızı tuttu ya buralarından. Bu kız parfüm sıkmadı mı canım?
Ne?
Eline bir kokluyor kızın kokusu.
Saçım açık kokuyor diyorsun.
Saçı başı kokuyor.
Bak evet, benim bir parfümüm var. Sana o kadar söyleyeyim.
Keşke şu ekrandan kokuları gitse insanların.
Nereye gitsem iz bırakıyorum. Nereye gitsem iz bırakıyorum. Seda ablanın lafını hatırlıyor musun? Kokulu kokulu öpüyorum sizi. O koku bize hiç geçmedi Seda abla.
Evet. Biz hiç Seda abla kokuyu alamadık.
Seda abla ekran karşısı.
Teknolojiye sesleniyorum.
Ha, teknolojiye sesleniyorum. O kokular bize geçsin.
Şu WhatsApp'tan kokular gitse de insanlar bir yansa.
Ya o kadar.
Bir yaksak ortalığı.
O kadar.
Heh.
Peki. Şimdi kokuları bilemem ama havalarla ilgili de uyaralım.
Hı.
Bir sadece magazin programı değil, söylemezsem olmaz. Her şey var biliyorsun. Kar geliyor, haberin olsun. Sıkı giyin.
Evet öyleymiş ya.
Yani oranı kapa.
Sıkı giyin. Bugün giyindiğimi gördün değil mi?
Bak ben böyleyim gördüğün gibi.
<laughs> Ben sıkı giyin. Bugün gelirken resmen belim açıkta geldim. Bilal diyor ki sonra da üşütüyorsun, sonra da hasta oluyorsun.
Evet.
Yapımcımız her şeyi düşünüyor. Evet, sıkı giyinelim, soğuklar başladı.
Peki.